Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte sadece et kesmekten ibaret olmayan, yüreğe işleyen, geçmişi Adem aleyhisselama kadar uzanan büyük bir ibadeti konuşacağız. Bu ibadetimiz kurban. Kurban bir teslimiyetin adıdır. Bir imtihanın, bir bağlılığın, bir sadakatin göstergesidir. Ama nedir bu kurban? İlk kim kesti? Niçin kesiyoruz? Gelin birlikte bu manevi yolculuğa çıkalım. İlk kurban Habil ve Kabil. İlk kurban insanlık tarihi kadar eskidir. Adem aleyhisselamın iki oğlu Habil ve Kabil. Allahü Teala her ikisinden birer kurban sunmalarını istedi. Habil elindeki en güzel hayvanı getirdi. Kabil ise zayıf, işe yaramaz birkaç buğday tanesini. Ve Kur'an'da şöyle buyurulur. Onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını oku. Hani ikisi birer kurban sunmuşlardı. Birinden kabul edilmiş, diğerinden ise kabul edilmemişti. Habil'in kurbanı kabul edildi. Çünkü niyeti, samimiyeti ve takvası vardı. Kabil ise kıskandı ve sonunda kardeşini öldürdü. İnsanlık tarihinin ilk cinayeti bu kıskançlıktan doğdu. Kurban sadece bir ibadet değil, niyetin değerini anlatan büyük bir imtihandı. İbrahim aleyhisselam ve oğlu İsmail aleyhisselam. Peki bugünkü kurbanlar neden İbrahim aleyhisselam ile bağlantılıdır? Çünkü Allah, Halilullah olan İbrahim aleyhisselamı büyük bir imtihana çekti. Rüyasında oğlunu yani İsmail aleyhisselamı kurban ettiğini gördü. Bu sıradan bir rüya değil, Allah'tan gelen bir vahiydi. Ve babasıyla birlikte yürürken İsmail aleyhisselam dedi ki, Babacığım, emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. İkisi de boyun eğdi. Tam bıçağı boğazına dayadığında Allah gökten bir koç indirdi. Ey İbrahim! Rüyanı gerçekleştirdin. Biz sadakat gösterenleri böyle mükafatlandırırız. Ve işte o günden sonra kurban Allah'a sadakatin bir nişanı oldu. Kurban ibadeti ve hükmü. Kurban kesmek Hanefi mezhebine göre vacip, diğer mezheplere göre ise kuvvetli bir sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim imkanı olduğu halde kurban kesmezse bizim namazgahımıza yaklaşmasın.
Ama bu sadece bir hayvan kesmek değildir. Bu Allah'a yaklaşmanın sembolüdür. Zira Kur'an'da şöyle buyurulur: Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnızca sizin takvanızdır. Yani mesele bıçak değil, yürek, et değil, niyet. Kurbanın şartları ve kuralları. Peki kimler kurban kesmeli? Zenginlik ölçüsü nedir? Nasıl kesilmeli? Gelin birlikte bakalım. Akıllı, ergen ve zengin her Müslüman kurban kesmekle yükümlüdür. Kurbanlık hayvan sağlıklı ve kusursuz olmalı. Kesim bayramın ilk üç günü içinde yapılmalı. Hayvan acı çekmeden en güzel şekilde kesilmeli. Kurbanın eti üçe bölünür. Bir kısmı fakir ve muhtaçlara, bir kısmı akrabaya ve komşulara, bir kısmı ise evde kalır. Bu paylaşım sadece et değil, sevgi, rahmet, kardeşlik dağıtımıdır. Kurbanın manevi yönü ve bize vermiş olduğu mesaj. Kurban bir ibadetten çok daha fazlasıdır. O, Hazreti İbrahim'in teslimiyetidir. Hazreti İsmail'in Allah'a olan güvenidir. Habil'in samimiyetidir. Her kurban Allah'a ben buradayım demektir. Her bıçak darbesi ey nefsim senin arzularına kurban var demektir. Her paylaşım ümmetim için, kardeşim için varım demektir. Kurban sadece kesmek değil, bağ kurmaktır. Allah ile, insanla, doğayla, yaratılmış olanla bir bağ. Kardeşlerim, kurban sadece bir bayram değil, bir iman tazeleme mevsimidir. Etin değil, kalbin ulaştığı bir ibadettir. Unutmayalım, Allah'a ulaşacak olan takvamızdır, teslimiyetimizdir. Ve her kurban Allah'a ben buradayım, kulunum, teslimim deyişimizdir. Rabbim bizlere kurban kesebilmeyi nasip eylesin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.